E, şu anda nerede deprem bekliyorsunuz hocam?
Şimdi şu anda Tunceli'de bekliyorum.
Evet. Nerede?
Tunceli bak.
Tunceli. Çok önemli hocam, buyurun.
Şimdi Erzincan'ın doğusu Karlıova var.
Evet.
Bingöl Karlıova. O aradaki kısım fay Kuzey Anadolu fayının en doğu ucudur. Biz ona yedi su fayı deriz.
Yer neresi tam hocam? Ha, Yedi Suyu fayı
Yani Erzincan ile Bingöl Karlıova arası yedi su fayı
arasında. Evet.
deprem ürettim üretecek.
Deprem uzmanı ve yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür bir televizyon kanalının canlı yayın konuğu oldu. Deprem gündemine dair önemli açıklamalarda bulunan Profesör Doktor Naci Görür, Erzincan ile Bingöl'ün Karlıova ilçesi arasında kalıyor. Deprem üretti üretecek. Çok uzak zamanda değil. Olursa yedinin üzerinde deprem olur ve aynı zamanda çok yıkıcı olur diye konuştu.
Karlıova ile geliyor Karlıova'ya.
Evet.
Karlıova'ya bir fayda, bu son deprem yapan fay geliyor. Yani Karlıova, Bingöl, Göynük.
Evet.
Bingöl, Karakoçan, oradan daha daha doğru gelince Elazığ'a geliyor. Elazığ'dan Malatya'ya, Malatya'dan Hatay'a gidiyor.
Evet. Gidiyor. Evet, doğru.
Maraş'ın doğusuna Hatay'a gidiyor.
Evet, doğru.
Şimdi beklediğimiz diğer deprem, yani korktuğumuz yer Karlıova ile Bingöl Göynük arası. Yani tam çatal, çatalda.
Evet, doğru.
Niye bekliyoruz? Şimdi daha da korkuyoruz. yirmi Şubat depremleri oraya da enerji transfer etmiş olabilir.
Transfer et. Bizimkiler
Şimdi dolayısıyla o nedenle deprem nerede olacak diyorsunuz ya.
de evet hocam.
Bingöl, Karlıova, Erzincan,
Bingöl, yazıyorum ki hocam şeyde olmasın.
ha, Bingöl, Karlıova, Erzincan arası yedi su fayı yedi nokta dört en az, en az.
Karlova. Evet. Yedi suyu. Evet. Evet.
Çünkü depremin üretim periyodu, fayın tekerrür periyodu da dolmuş, Eli kulağında.
Evet. Evet.
İkincisi Bingöl, Karlıova, Bingöl, Karlıova ile Göynük arasında olma olasılığı fazla.
Hocam, hocam. Bingöl, Göynük.
Göynük.
Evet.
Evet, Bingöl'ün Göynük kasabası var.
Evet, doğru.
O arada Karlıova ile Bingöl Göynük arasında o, o da yedilik bir deprem o bölgede.
Evet, doğru. Evet.
En son bin sekiz yüz altmış altı falan civarında deprem.
Evet, doğru.
Şimdi o Bingöl Göynük fayı güneybatıya doğru devam edersen o Palu Malu oradan Elazığ'a gelir, Hazar'a, Elazığ'ın doğusu, güneydoğusuna gelir.
Evet. Doğru. Evet. Evet.
Oradan Malatya'ya falan geçer gider.
Geçer gider.